Ya geçin bunları ya. İlla yeni yıl videosu yapıyoruz diye Noel Baba kıyafetiyle motora binen birilerinin videosunu mu göstermemiz lazım? Bizim kanalımız o kadar klişe mi ya? Aşk olsun. Yeni yılda yeni umutlara, yeni hayallere, her yeni yıldan daha çok ihtiyacımız olduğu bir seneye giriyoruz. iki bin yirmi gerçekten her yönüyle berbat bir yıldı. İnsanlar hastalandı, öldü, maalesef yakınlarını kaybetti, İşsiz kaldı, ekonomik sıkıntılar çektiler, evlere tıkalı kaldılar. Zaten morallerin hiçbir zaman yüksek olmadığı bir coğrafyada yaşıyoruz. E haliyle morallerimiz bozuldu, iyice depresifleştik. Ama çok güzel bir şey oldu. Kanalımızın kuruluşu da tam bu döneme denk geldi. Bugün neredeyse sizlerin de desteğiyle elli binlik koskocaman bir aile olduk. Pandemi döneminde videolarımızı aksatmadan en iyi şekilde yapmaya devam etmeye çalıştık. Unutulmaya yüz tutmuş ama herkesin duyunca burnunun direği sızlayan marka ve modelleri anlattık. Birçok insanın ismini bile duyduğunda aman bırak o ne be, o motor mu, ne öyle eski püskü dediği, fakat bizim Türk motosiklet kültürünü oluşturan marka ve modelleri reyting kaygısı duymadan sizlere aktardık. Aktarmaya da devam edeceğiz. İnşallah bu sene bu kötü hastalığı atlatıp ayağa kalkacağız, hayal kurmaya ve de belki de hayallerimizi gerçekleştirmeye devam edeceğiz. İşte bu bölümde de hayal kurup gerçekleştirenlerden bahsedeceğiz. Motosiklet piyasasının geleceğini şekillendirenlerden. Önümüzdeki senelerde artarak devam edecek olan ve her yerde karşımıza çıkacak olan elektrikli motosikletlerden, hatta motorsikletlerden, iki zamanlılardan yeni yıl hatırına geliyor. Alın size bol bol. Bakın iki elle gaz vereceksiniz. Dört zamanlılara, hatta süper charger'lara ve tabii ki de en sonunda da elektriklilere geldik. Bundan sonra ne var? Bundan sonra bilmiyorum artık biz görür müyüz? Ama herhalde füzyon enerjisi var diyorlar. Ya da Geleceğe Dönüş filmindeki gibi çöpten böyle açıyorsun çöpü, atıyorsun, hop araba gidiyor. Uçuyor. E tabi bu elektriklilerde ne ses var, ne vibrasyon, ne duman. Ama içten yanmalı motorlara göre hayvani bir patlayıcı gücü var. Biliyorsunuz elektrikli motorlar bütün güç ve torklarını bir anda aktarabiliyorlar. Eksikleri ne? E, menzil ve şarj süresi. Bence pil teknolojisinde acayip bir devrim olmadığı sürece böyle de gidecek. Şimdi dünyada çıkmış ve çıkacak olan seçtiğimiz en iyi elektrikli motosikletlere bir bakalım. E o zaman ben Onur Çakı ve Nekipedia gazlı... Nasıl ya, gazlıyor olmaz Gökhan. Buna şöyle yapalım. Ben Onur Çakı ve Nekipedia vınlıyor.
Zero S R F. Amerikalı Zero Motorcycle'ın yüz on beygir güç, yüz doksan Newton metre torka sahip makinası. iki yüz otuz kilo ağırlıkla sıfırdan yüze üç buçuk saniyede çıkıyor. Maksimum hızı ise iki yüz kilometre saat. Görünüşü tipik bir sokak motosikletinden pek farklı değil. Tekerleklere güç veren Z-Force hava soğutmalı A C motor ise kendi tasarımları. on dört nokta dört kilowatt saat lityum iyon pillerle şehir içinde iki yüz elli dokuz, şehir dışında seksen dokuz kilometre sabit hızla yüz elli dokuz kilometre menzil vaat ediyor. Standart ve premium versiyonları var ve bunlar farklı şarj akımlarını destekliyor. Premium versiyonunu hızlı şarjla bir saatte yüzde doksan beş doluluğa eriştirebiliyorsunuz. Evde fişe bağlayalım derseniz sekiz buçuk saat beklemeniz lazım. Premium versiyonu yirmi bir bin beş yüz dolar. Standardı ise on dokuz bin beş yüz dolar. Energica Eva Ribelle. Yakışıklı spor motosikletlerin vatanı İtalya'ya gidelim. Ama Ferrari, Maserati, Pagani ve De Tomaso gibi lüks otomobillerin vatanı Modena'ya. Şehir gibi şehir. Bana bunlarla gel. Elektrikli spor motosikletler üreten Energica firmasının Modena'da olması şaşırtıcı değil. Yakışıklı Eva Ribelle modeli tam bir sokak motosikleti. Yağ soğutmalı elektrikli motoru, yüz kırk beş beygir güç, iki yüz on beş Newton metre tork üretiyor. Şimdi dikkat! Sıfırdan yüze iki nokta sekiz saniyede çıkıyor. Bunun bir de R S versiyonu var. O iki nokta altı saniyede çıkıyormuş. Ok gibi, kurşun gibi gidiyor. Maksimum hızı iki yüz kilometre saat. yirmi bir virgül beş kilowatt saatlik bataryasıyla şehir içi dört yüz kilometre, şehir dışı yüz seksen kilometre, ortaya karışık isterseniz iki yüz otuz kilometre menzil vaat ediyor. Sürüş modları, dahili G P S gibi teknolojilerin yanında önde ayarlanabilir Marzocchi süspansiyonlar, frenlerde ise tabii ki Brembo tercih edilmiş. Fiyatlar yirmi iki bin dolardan başlıyor. Damon Hypersport H S. Bu sefer atladık uçağa, geçtik Kanada'ya. Kanadalı firma Damon hem performans hem de menziliyle bir canavar yaratmış. Sıvı soğutmalı yüz altmış kilowattlık motoruyla iki yüz beygir güç üreten bu spor motosiklet sıfırdan yüz kilometreye üç saniyenin altında ulaşıyor. üç yüz yirmi bir kilometre son hıza ulaşabildiği söylenen motosikletin şehir içi dışı karışık menzili ise üç yüz yirmi bir kilometre. Yani son hızıyla aynı. Hızlı şarjla kırk beş dakikada yüzde seksen kapasiteye ulaşabiliyor. Evde fişe takınca yüzde doksan kapasite için on beş saat uyumamız lazım. Ayrıca firma motosiklete iki tane kamera ekleyip yolu ve etrafı analiz ederek sizi tehlikelere karşı uyaran bir akıllı sistemle donatmış. Fiyatı ise yirmi beş bin dolardan başlıyor. yüz elli beygirlik S X modeli yirmi bin dolar, yüz beygir S E modeli ise on yedi bin dolar.
Harley-Davidson LiveWire. Yılların Harley Davidson'ı bile elektrikli motosiklet çıkartıyor. Vallahi helal olsun. Yüksek sesli V T V motorları ile meşhur bu dinozor erken uyanıp erken yola çıkanlardan. LiveWire yüz beş beygirlik motora sahip. Şehir içi iki yüz otuz beş kilometre menzil, şehir dışı ise yüz elli iki kilometre menzil sunuyor. Hızlı şarjla bir saatte bataryayı doldurabiliyorsunuz. Oldukça şık gözüktüğünü söylememiz lazım. Bakalım gençleşme adımları Harley'i nereye götürecek? Ewan McGregor ve Charlie Boorman'ın Long Way Round ve Long Way Down'dan sonra yeni Long Way Up macerasını Harley-Davidson LiveWire ile yaptıklarını hatırlatalım. Bu macerayı izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Adamlar elektrikli motosikletlerle Amerika'nın güneyinden Amerika'nın kuzeyine çıkıyorlar. Ama yolda işte bu motorları nasıl şarj ediyorlar? Arkalarından gelen araçlar benzinli mi, elektrikli mi? Gerçekten harika bir hikayesi var. Aslında birçok şeyin cevabını da o belgeselde bulacaksınız. Normalde sokak motosikleti olarak tasarlanan ve üretilen Harley-Davidson LiveWire bu belgesel için adventure motosiklet haline getirilmiş. O versiyonu da piyasada görür müyüz bilmiyorum ama bu sokak motosikletinin fiyatı otuz bin dolar. Hop duralım. iki bin yirmi birde acayip planlarımız var. Acayip içerikler geliyor. Ama bunun için desteğine ihtiyacımız var. Hemen kanala abone ol, çanları aç, beni Instagram'da takip et, yorum yaz, like bas, beğeni bas, arkadaşlarına gönder, WhatsApp'ta de ki ya bir kanal buldum, yok böylesi. Hemen at ve bize destek ol. Ayrıca iki bin yirmi birde böyle çok şık bir şekilde motorlara binmek istiyorsan bu güzel tişört ve bu güzel tişört nekipedia nokta t v'de seni bekliyor. Hem tişörtleri al hem de bize destek ol. Devam ediyorum. Arc Vector. O zaman tası tarağı toplayalım. Hemen Norton ve Triumph'ın memleketine gidelim. Karşınızda lüks bir elektrikli motosiklet var. Gelecekten gelen Cafe Racer tasarımıyla Arc Vector sıfırdan yüze üç nokta iki saniyede ulaşabiliyor. Maksimum hızı ise iki yüz kilometre ile sınırlandırılmış. Hızlı şarjla kırk dakikada dolan bataryası ise dört yüz otuz altı kilometre menzil vaat ediyor. Detayı çok yok. Yapımında özel deri ve karbon fiber malzemeler kullanılmış bu şık İngiliz ayrıca heads-up display'li akıllı bir kask ve yine özel bir kıyafet de geliyor. Fiyatı yüz yirmi bin dolardan başlıyor. E iyi para. Lightning L S iki yüz on sekiz. Yine Amerika'dayız. Bu sefer en hızlı elektrikli motosikletleyiz. Lightning L S iki yüz on sekiz sıvı soğutmalı elektrikli motoruyla iki yüz beygir güç, iki yüz yirmi sekiz Newton metre tork üretiyor. Tam bir canavar. Sıfırdan yüze iki nokta iki saniyede çıkan bu yıldırım üç yüz kırk altı kilometre saat son hıza ulaşabiliyor. Hatta Utah'taki Bonneville Speedway'de en hızlı elektrikli motosiklet rekorunu kırarak kendini ispat ettiğini söyleyelim. Süspansiyonlarda Öhlins, frenlerde Brembo ile çalışılmış. üç farklı batarya seçeneğiyle geliyor. on iki, on beş, yirmi kilowatt saat. yirmi kilowatt saat bataryayla iki yüz doksan kilometreye kadar menzil sunuyor. Fiyatı otuz dokuz bin dolardan başlıyor. Tarform LUNA. Tarform, çevreci hassasiyetle teknolojiyi birleştiren, retro esintileri içinde postmodern hatlara sahip, endüstriyel dokunuşlar içeren ilginç bir motosiklet. Racer ve Scrambler olmak üzere iki versiyona sahip. Yapımında keten tohumu, vegan deri, mısır nişastasından plastiğimsi bir malzeme kullanılmış. Önde sürücüyü tehlikelere karşı uyaran bir radar, yine arkada yüz seksen derece kamera, sürüş modları gibi teknolojik oyuncaklar da var. Tam bir yeni nesil startup kurucusu motosikleti. elli beş beygir güç ve yüz doksan kilometre menzil vaat ediyor. Ön sipariş fiyatı yirmi dört bin dolardan başlıyor. Elle üretildiğini ve elli dört adet limitli olacağını şimdiden belirteyim. Fuell Fllow. İki Fransız, bir Amerikalı diye başlıyor hikaye. Fıkra zannetmeyin, gerçek. Birleşmişler, bu firmayı kurmuşlar. Amaçları şehir içinde rahat kullanılabilen, süper sport gibi gidebilen, hızlı da şarj olabilen bir motosiklet. Fllow modeli böyle doğmuş. yüz otuz altı kilometre maksimum hızı olan bu güzellik ivmelenmesiyle herkesi şaşırtıyor. Sıfırdan yüze iki nokta yedi saniyede çıkıyor. Son hıza neredeyse üç saniyede çıkabiliyormuşsun. Sonrası yok. Sağlık olsun. Hızlı şarjla otuz dakikada on kilowatt saatlik bataryayı doldurabiliyorsunuz ki bence gayet iyi. Bu bataryayla iki yüz kırk kilometre menzil veriyormuş. Fiyatı da on iki bin dolar. Oldukça cazip. Gogoro Smartscooter S iki Adventure. Akıllı telefon üreticisi H T C'nin sahip olduğu Gogoro hem elektrikli scooter hem de bir batarya şarj ve değişim istasyonu ağıyla piyasada yer bulmaya çalışıyor. Smartscooter S iki Adventure her yola gidebilen bir elektrikli scooter. Yükseltilmiş süspansiyon, dört pistonlu kaliperler, aksesuarlarıyla maceraya atılmayı kolaylaştırıyor. doksan iki kilometre son hıza sahip scooter doksan altı kilometre menzil sunuyor. Aslında enteresan olan Gogoro batarya değişim hizmeti. Yani bu scooter veya Gogoro scooter'a sahipseniz sayıları iki bini bulan Go Station'larda bataryanızı veya bataryalarınızı motorunuzdan söküp istasyondaki şarj bölümüne yerleştiriyorsunuz. Orada hali hazırda şarj olan başka bataryaları da motorunuza takıp yolunuza hızlıca devam ediyorsunuz. Çok güzel bir sistem gibi duruyor. Bence hepsi bu sistemi kopyalar. Scooter'ın başlangıç fiyatı iki bin beş yüz dolar.
Ve en sevdiğimizi sona sakladık. Emula bir nevi emülatör. İtalya Torino merkezli Two Electron firmasının konsept motosikleti. Motosikletin en heyecan verici yanı içten yanmalı motorları taklit eden gelişmiş yazılım ve donanımlarla gelmesi. Sistemin ismi McFly. İçten yanmalı geleneksel motorları taklit edebilmek için özel yerleştirilmiş hoparlörler, titreşim motorları, vites ve debriyaj kolları ile donatılmış motosiklette yazılımla hangi motosikleti süreceğinizi siz seçiyorsunuz. Sesiyle, titreşimiyle, tork ve güç eğrisiyle, vites geçişleriyle o motosikleti kullanıyor gibi oluyorsunuz. İki zamanlıyı seçiyorsun, basıyorsun, ortalığı dağıtıyorsun. Bir de duman çıkarsa var ya, of of. Şimdilik sadece üç motosiklet taklit edebiliyor ama gelecekte yüzlerce motosikleti eklememek için bir neden yok. Şöyle Transformers gibi de basacaksın. İlk önce sesini, gücünü taklit edecek. Sonra da böyle sağdan soldan çıkacak kanatlar manatlar istediğin motora dönüşecek. Nasıl? Yine ben buldum. Bir tane motor alıyorsun, bütün motorlar senin oluyor. Hep gelecek gelecek diyoruz ya. Düşünsene şimdi bu motosikleti aldın. Böyle bakıyorsun uygulama marketten. Yamaha basıyorsun, iniyor. Basıyorsun B M W. Basıyorsun Triumph, Ducati. Hepsini indiriyorsun. Bugün Triumph kullanıyorsun. Yarın B M W. Öbür gün Yamaha. Öbür gün Honda. Müthiş bir şey. Neyse fazla uçmayalım. Yeni yıl hepimize öncelikle sağlık getirsin. Barış, sevgi, huzur, bolluk, refah, mutluluk her şey sizinle olsun. iki bin yirmi birde her şey o kadar şahane olsun ki bol bol gezmelere gidelim, istediğimiz motorlara binelim, güzel güzel tatillere çıkalım, beraberce görüşelim, beraberce sürelim. Daha ne isteyebilirim ki? Bir de şu espriyi yapmazsam yapayım mı? Yapmayayım mı? Yap. Yapıyorum. Yapıyorum. Yap. Gelecek sene görüşene kadar güç sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum.